Selamun aleyküm arkadaşlar herkese. Arkadaşlar yeni bir köpek getirdim. Size demiştim bir köpek getireceğim. Adı Mafya arkadaşlar. Şu an Karo'nun yobazın yanına bağladım. Onlar da zincire vuruyorlar. Yani dişiyi de sakladım, içeri koydum. Üçü kardeş olduğu için buna biniyorlar. Arkadaşlar köpeğimi nasıl beğeniyor musunuz? Bakın yobaz da zincirde. Gel bakayım Mafya, gel oğlum. Gel. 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 Tamam yobaz. Tamam oğlum gel. Yobaz tamam. Arkadaşlar çok sağlam. Soyu meydancılardan gelme. Babası Erzincan'da meydancılardaymış. Yani meydanlarda boğuşan bir köpekmiş. 13-14 aylık olmasına rağmen çok kuvvetli köpek. Hani zincirde zapt edemiyoruz. Zinciri çekip alıp gidiyor. Tut oğlum. Tut. Mafya. Tut oğlum. Hayt. Arkadaşlar bunun kafa yapısı gerçekten mükemmel. Yani tuttuğu zaman baya bir şey. Bakın, bakın. Tamam, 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 tamam. Arkadaşlar biraz acemi yeni getirdiğim için yani şu an uysal. Bakın köpeğime. Arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Nasıl? Beğendiniz mi? Cevaplarınızı bekliyorum. Tamam oğlum. Mafya gel oğlum, gel, gitme yanına. Yobaz tamam oğlum, yobaz gel. Arkadaşlar bunları hayvanlara götürüyorum. Artık Yobaz'la mafyayı götüreceğim. Ondan sonra Karo'yla mafyayı öyle öyle alıştıracağım. Çünkü bunlar kardeşler. Destek alıyorlar. Bir de azgınlar bunlar. Bunları biliyorsunuz tuttum arkadaşlar, bırakmıyorlar. Bunların cinsinin ırkında var. Bunlar sert köpekler. Bunların öyle duruşuna bakmayın. Ama mafyada boş köpeğe benzemiyor. Bakın yapısı, fiziği gerçekten güzel bir köpek. Karo bir feryat etti, bir feryat etti. Şimdi sustu Karo. Şşt. Arkadaşlar bunlar hayvanlara gittiği için yoruluyorlar. Bakın Karo yorulmuş. O sıkı sıkı dememi bekli. Bakın Karo tutun. Karo tut. Karo tut. Karo tut. Arkadaşlar zincirde resmen ağlıyor. Bırakın diye beni. Bakın. Tamam. Tamam oğlum. Yobaz tamam oğlum. Yobaz tamam. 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 Dediğim gibi çok kuvvetli bir köpek. Ön göğüs yapısı gerçekten de çok kuvvetli. Böyle resmen dersen insanı böyle hiç varmış yokmuş çekip alıp gidiyor.
Bakalım bir iki gün kalsın, köpeklerle bir alıştırayım. O da daha enikmiş arkadaşlar. 13-14 aylık bir şeymiş. Bizimkiler de 9 aylık biliyorsunuz. Boy olarak bizimkiler biraz ondan bir tık yüksek. Mafya. Şşt, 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 şşt. Ha. An oğlum. Bakın Yobaz'a bakın. Yobaz. O ne oğlum orada, yabancı mı? Yani Yobaz'la Karo'yu atsam var ya, fırsat bekliyorlar. Yani ayırma şansım da yok. Dalarlar çünkü kardeşler birbirlerine destek çıkıyorlar. Hele bu Karo çok fena. Biliyorsunuz. Karo. <laughs> Karo açayım mı sen oğlum? Hı? Açayım bir yanına git he. Yok. Sabaha kadar zincirde kalsınlar. Böyle yan yana. Onu görsünler yakında. Yani alışsınlar iyice. Yazık, birbirlerine zarar vermesinler arkadaşlar. Ben boğuşturmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Bir de bahar geliyor, yaz sıcaklar. Zarar vermesinler yarın sinekten. Oğlum. Ay. Şşt. Arkadaşlar. Ön yapısı, kafası, basarları güzel bir köpek. Bakın. Sık sık sık. Mafya tutun. Mafya tutun. Tutun. Hay. Sık sık sık. Bakın Yobaz da orada fırsat bekliyor. Zinciri kısa. Kavuşamıyor oraya. Mafyanınki uzun ama gitmiyor yanına. Yani çekingen arkadaşlar. Yeni geldiği için neyin ne olduğunu tam bilmiyor. An oğlum an. Yobaz. Yobaz hayır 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 oğlum. Tamam oğlum bak ne yapıyor bak. Yobaz yapma oğlum. Artık o sizin abi. Artık o sizin abisi. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar yorumda cevaplarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.